Vurmuşum adama.
Evet, arkam bende.
Gir. Gir.
Tamam gel.
Bekle kanka, midde alacağım şimdi bir tane.
Evet abi, kimse yayını açmamış amına koyayım, oyun oynuyoruz. Çocuklar yayıncı var ama.
Böcek.
Kanka açacaktım da bir maçlık geldim ya amına koyayım.
4 yayıncı.
Silah var.
O yüzden şey yapmadım.
Mehmet şuraya kursana.
Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir.
Kanka kurun, ben şeydeyim. Aa, orası neresi? Ben oraya bakayım.
Üç can. Bir düşman kaldı. Dört ölü.
Penta sal, penta sal, penta sal.
Tamam sağ olun.
Mitte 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 kanka, mitte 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 Ensar. Bu arkadan gelebilir. Oğlum mitte adam diyorum, geri zekalı.
Vurmayın sakın.
Short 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 short.
Ha, şorta gitmiş o da.
Helal.
Helal.
Kanka benim oraya gitti.